Tilki Ozi ile Sincap Muna. Çok eski zamanlarda sevgi ülkesinde bir bahçe varmış. Bu bahçede bir adam bütün gün sebze yetiştirir, meyve toplar, tavukları yemlermiş. Bir gün bu bahçeye bir tilki dadanmış. Bu kurnaz tilki Ozi'den başkası değilmiş. Ozi geceleri adam yatar yatmaz kümese dalıp tavukları kovalarmış. Bu bahçede bir de minicik sevimli mi sevimli bir sincap yaşarmış. Muna adlı bu sincap ağaçların yükseklerinde fındık peşinde koşar, oradan da tilkinin oyunlarını izlermiş. Bir gün öyle bir fırtına kopmuş ki zavallı Muna ağacın tepesinde kala kalmış. Fırtına öyle sertmiş ki minik sincap ağaçtan düşmek üzereymiş. Bunu gören tilki Ozi basmış kahkahayı.
Şimdi hapı yuttun bunu. Ağaç tepelerinde gezeceğine benim gibi deliklere sığınsaydın böyle olmazdı. Sen orada düşün başına gelecekleri. Bense şimdi sıcacık deliğime gidip oradan sana güleceğim.
Tilki bir yandan sincapla alay ederken bir yandan da tavuklara doğru yönelmiş. Derken fırtına bir anda durmuş. Minik sincap Munu göklerin öfkesinden kurtulmuş. Hava düzelir düzelmez bahçeye çıkan adam kurnaz tilki Ozi kümesin içinde suçüstü yakalamış. Adamın elinden zar zor kurtulan Ozi'yi bu sefer de köpekler kovalamaya başlamış. Ozi'nin bu halini gören Munu kendisi de bir belayı zar zor atlattığı için bundan ders almış ve Ozi'nin başına gelenlere asla gülmemiş.